Değerli konuklar, göreve geldiği günden
Önemli bir karar verdik ve bu kararın ilk ayağını, ilk uygulamasını bugün burada hayata geçiriyoruz. Bizler Tansaşlarla büyüdük. Belediyenin marketlerinin güvenilirliği ve fiyatlarının uygunluğunu yaşayarak kendimiz bu şehirde deneyimleyerek bugünlere geldik. Bir süre önce Tansaşlar biliyorsunuz devredildi. Başka belediyelerimiz farklı marketler, sosyal market uygulamalarını uygulamaya çalıştı. Bunlar istenildiği kadar güçlü uygulamalara dönüşemedi. Tekrar tanzim satış marketlerini hayata geçireceğiz derken marketçilik belediyenin işi değil dediler. Bence de değil. Zaten yapmaya çalıştığımız da bildiğimiz anlamda marketçilik değil. Yani biz bir market açalım, buradan paralar kazanalım ya da birilerine paralar kazandıralım diye bu işlerle ilgilenmiyoruz. Biz halktan yana olan insanlar olarak mecburen, çünkü halkın temsilcileriyiz ve halka hizmet etmek üzere buradayız. İnsanlarımız gün yüzü görsün, adaletle ülkenin olanaklarından faydalansın diye bu görevlerdeyiz. Bugün alım gücü maalesef düşmüş milyonlarca yurttaşımız hem İzmir'de hem Türkiye'nin her tarafında yaşıyorlar. Ve zincir marketlerin fiyat politikalarına da herkes mahkum durumdalar. İşin öbür tarafında üreticilerin de mağduriyetleri var. Yani üreticilerden çok düşük rakamlara satın alıyor zincir marketler. Tüketicilere ne kadar fiyata satılacağını da kendi aralarında belirliyorlar. Dolayısıyla hem üreticiye hem tüketiciye yapılan haksızlıklara karşı da bazı adımlar atmak zorunda hissediyoruz. Arkadaşlarıma dedim ki piyasadaki en ucuz fiyatın %20, %25 daha altına fiyatları ayarlayacak şekilde marketler kurun bana dedim. Her ay 5.000 lira mutfak masrafı olan bir vatandaşımızın cebinde 1000 lira ya da 1250 lira kalacak. Sıkıntılı durumlarda bazı şeylerin fiyatları baktık çok yükseliyor. Onları dengeleyecek şekilde üretim yaptırtacağız, alım yaptırtacağız ve insanlarımıza o ürünleri de ulaştıracağız.
Kimsenin özellikle insani olarak ihtiyaç duyduğu temel ihtiyaçlarında mağdur olmaması için elimizden geleni yapacağız. Burada sizlerin önerileri, dilekleri, beklentileri bizim için yol gösterici olacak. Ekmeğimiz var, suyumuz var, tarlada üretilen tahıllarımız olacak, süt ürünlerimiz, et ürünlerimiz bolca olacak ve hepsi, tekrar söylüyorum, normalde alınan, dışarıda alınan fiyatların %20'si ya da %25'i altında olacak. Herhangi bir yerde bir yanlış görürseniz lütfen beni uyarın.
Dana etimiz, sotelik etlerimiz, kontrafilemiz, antrikotumuz var.
Ödemiş üreticiler. Onlarda da fiyatlarımızla ilgili çok ciddi avantajlı. Elazığ'ın ürünü, ona bakabilirsiniz.
Güzel.
Koruyucu içermiyor. Sütlerimizde başka bir koruyucu yok.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hadi bakalım.
Yardımcı olsana be. Yardımcı olacak kardeşim.
Buyurun efendim.
Teşekkürler, sağ olun. İzmirli yoğurt. Ekmek daha o.